Oy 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 oy, gördünüz mü? Hemen alalım. Hemen şunu alalım. Ay, çok güzel aldık. Hemen şöyle gidelim adamlara. F'ye doğru gidecek adamlar zaten.
Seht ihr das? Ein feindlicher Panzer!
Ölmedi lan adam. Çok ilginçtir ki ölmedi. Ağzına da bomba koyduk halbuki ama.
Panzer in Sicht!
We have taken objective Apples.
Tanka 11 damage vurduk. Valla Valorant biz arkadaşlarla oynuyoruz ama hiç rank oynamıyoruz. Bazen denk geliyor oynuyoruz.
Feindlicher Panzer!
We have taken objective Butter.
Sen çok aşındın. Tatik ölmen şarttı yani. Adamlar şu E'de var mıydı?
Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten!
We have taken objective Duff.
Adamlar C'de la. Bir kişiyi daha hallettik orada. Evet. Uçak savar mı bu? Uçak savar. Yapma be. Abi ayda o adam ya. Nasıl vurur beni? Ayda vuruyor ya. İyi geceler kardeşim. İyi geceler. Teşekkür ederim desteklediğin için. Nereye gitsek ki? Hiç tankla oynadığımı görmediniz. Bir de bununla oynayalım.
We have taken objective Charlie.
<laughs> Gördünüz mü? Tankları oraya getirmiş beyefendiler. Hallettik. D bizde, E, F.
We have taken objective Butter.
Soldat da drüben!
Ay. Biraz kaçalım. Buradan vuramazsın beni büyük ihtimal diye düşünüyorum. Evet, vuramazsın. Ay. Vuramadım değil mi adamı? Vurdum. Bak koşu yoluna, koşu yoluna atacağım. Ölmüş. Oy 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 oy, gördünüz mü? Eyvah eyvah. Şimdi çok görmüyoruz ama 4 tane adam öldürdüm orada. Şeyin arkasında mı? Şuradan vururum onu ben. Bak bak bak, ağzına girecek. <laughs> Çok iyi değil mi abi ya? Bak bak, bunun da ağzına girecek. Şu şeye takıldı ya. Ay adam beni... Nerede adam?
We are losing objective Charlie.
Aa, patladı. Kaçtı lan adam. Adam dedi ki bizim adamların ağzına sıçıyor bu adam. Öldürmemiz lazım. Tankımı hallettiler.
Bunda canı yok ya. Vasfı yok ettim ama. Demin ki sen benim tankımı götürür müsün? Ben de seni öperim. Ama canımı doldurmam lazım. Ha, güzel. Ay nereden vurdun sen? Şuradan ateş ediyor.
Maschinengewehr, eindeutig feindlich!
Hayır, hayır. Çok güzel baskılı bir şekilde oynuyoruz. Oo, buraya da tank gelmiş. Buraya sıhhiyeciyle dalalım mı? Dalalım abi. Bizim adam biraz mal herhalde. Buraya... Hayır. Abi tank nereye gidiyor? Geri zekalı ya. Mal tank. Bak hala gittiği yere bak. Adam fantezi yapıyor. Duvarları yıkıyor. Canım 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 dolması lazım. Kafam gözüküyor mu?
Canım çabuk dolarsa çok iyi olur. Çok iyi değil miyiz? Üstün çabalarımızla F'yi ele geçirdik. Mermimiz az. İki şarjör mermimiz var.
We have taken objective Freddy.
Çok çatışmalı bir yer oldu. Oğlum bana mı çeviriyor bunlar ya?
We are losing objective Freddy.
17 mermi. Mermi bitti. Ne yapayım? Ne yapayım daha fazla ne yapayım? Tank mank yok. Çok güzel eziyoruz ama adamları. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Ama F'yi kaybediyoruz. Yine taarruza dalayım ben buraya. Abi canları çok vurdum adamları. 193, 213 vurmuşum.
We control all objectives.
Daha ne yapayım?
An enemy armored train is en route.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Hepsini ele geçirdik.
Halfway there, we have the upper hand.
F'yi kaybettik ya. O Allah'ın emri. Topçu kamyonu yapayım şunu.
Dürbünle yapayım. Çok iyi değil mi uçak almamız? Direkt F'ye
An enemy armored train has arrived.
yürün gari diyeceğim.
Ich sehe einen Panzerzug, feindlich. Feindsoldat in Sicht.
Topçu kalmayana bir şey yapamıyorsun ya. Bombardıman uçağı olsa hallediyorsun da.
Da, ein Panzerzug!
Hayır hayır hayır, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Treni unuttum ya. Adamın gözüne gide gide gözüne gözüne şey yaptım. Uçakla girdim. Olmaz böyle şey.
Return to the combat area.
Tren nerede? Tren nerede?
Das ist einer ihrer Soldaten.
Uf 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 uf. 3 tane adam öldü. 1300 puan cepte. Hey, uçak savar var. Tamam. Ya bir trenin uçak savarı beni oradan nasıl görüyor abi? Baksana ben neredeyim, o nerede?
Return to the combat area.
Düşmanlar trenin orada. D'ye gelen yok.
Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Bu adam bana mı bakıyor uzaktan? Ta 300 metrede.
Vorsicht! Ein Soldat!
Aa, adam ölmedi ha. Ha, şey mi lan? Orada normal sabit uçak savar var. Sabit uçak savar olduğu için.
We have lost objective Charlie.
Ha, C'ye gitti. Ha, neden tren orada çünkü? Hiçbir vuruş yapamadım mı?
Soldat gesichtet!
Bir avcı dalışı yaptım. Hayır hayır hayır. Öl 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 öl. Ta nereye pusmuş ya. Ayar olan böyle şeylere, adamlara. An itibariyle bölüm birincisiyiz. 2 günlük BF oyunuyla yavaş yavaş eski performansımıza kavuşmaya başladık. Trenin canı çok az. Biz şöyle yapalım. Taarruzla sıkalım trene.
We have taken objective Charlie.
Aufpassen, Granate raus! Granate ist raus, hol zu!
Adamların hem trenini hallettik, hem de bir güzel öptük.
We are losing objective Charlie.
Biz bu oyunu eze eze alırız ya, sıkıntı yok.
We have lost objective Edward.
Oğlum bu silah ne lan? Bu silahı ben seçmedim ya. Ben mi seçtim? Bir can ver Allah rızası için. Öldü herhalde buradaki adamlar. Ay. Gaz bazen buga giriyor, göremiyorsun. Şu motoru alıp gideyim ben. Direkt E'lerine, F'lerine. 20'a gidiyorum, 20'a. 20'a gidiyorum. F'ye mi gidelim?
We have lost objective Butter.
F'ye gidelim. Güzel vurdu. Tebrik ederim. Tebrik ederim şimdi Allah var.
Alıyoruz mu burayı? Kaybediyoruz mu? Almışız.
We have taken objective Butter.
Şuralarda birisi olsa da olsak iyiydi de. Bir dakika. İlk önce şöyle yapalım. Şu taarruzun silahını değiştirelim abi. Bizim silahımız bu değildi. Hangisiydi lan? Şimdi bir de ha. Süper. Tamam buydu. Ay. Şöyle mayınımızı koyduk. Nerede adamlar?
We are losing objective Duff.
Neredesin lan adamlar? Aa, adamları göremedim. Sen bir öl. Başka? Adamın ağzına şey soktuk lan.
We are losing objective Duff.
Evet, bana ateş eden çok fazla insan var. Ay. Kötü. Şimdi şu D'yi bir alalım. D gitti.
We have lost objective Duff.
Bin ihr auf ein MG gestoßen.
Yani.
Yanımıza gelmedikten sonra adamlar sıkıntı yok.
Feindliches Maschinengewehr!
Adamın ağzına soktum lan. Tamir edeyim. Gidelim abi. Güzel bir win oldu. İkinci olduk. Ama güzel oynadık. Bizim takım da idare eder işte. 32'ye 7. Argon Ormanı oynayalım ya. Argon Ormanı oynayıp yatalım. Yapma Nivel geceleri açmayın ya. En iyi takım. Bizim takım. Öne çıkanlarda var mıyım? Yokum. Pilot, en iyi pilotum. Kurtarıcı, karabin operatörü öldürme. Şunlar da en iyiyim. En çok öldürme falan filan. KD oranı 2.60. Bunda çok güzel benim KD'm var diye hatırlıyorum. Yani 4. Ne 4'ü ya? Daha fazla. 8 mi ne herhalde KD'm.